Merhaba sevgili aslan burçları, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için açılım yapacağız arkadaşlar ve yükseleni aslan burcu olanlar için aşk, para, eğitim, kariyer her şeye bakacağız. Ne merak ediyorsanız, gönlünüzde ne sorular yatıyorsa önemli olan niyetlenin. Ben videoyu beğenen ve kanalıma abone olan bütün dostlarıma niyetlendim. Bakalım kartlarımız bizlere neler gösterecek. Şöyle sizin de niyetlendiğinizi varsayarak kartlarımızı seçmeye başlayacağım. Bakalım enerji beni nereye götürecek? İlk kartımız. Önce para anlamında bakacağız. Sonra kariyer, eğitim ve onun ardından aşka geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi para anlamında baktığımızda şu anda aslında attığımız her adımın doğru adımlar olduğu bir dönemdeyiz. Kendimize güvenmemiz bir dönem, güvenmemiz gereken bir dönemdeyiz. Ama kime güvenmiyoruz? Etrafımızdaki insanlara güvenmiyoruz. Her ne kadar e, maddi açıdan bizlere destek olmaya çalışan ya da gelir kapılarımızı artırabilecek ya da gelirimizi artırabilecek tavsiyelerde bulunmak isteyen insanlar karşımızda belirse de bizim zaten fikir almaya o kadar da ihtiyacımız yok diyor kartlarımız. Tabii ki de dinleriz insanları ama bizi manipüle etmelerine asla izin vermememiz gereken bir dönemdeyiz. Bu özellikle arkadaşlar iş yerinizde olur, çalışan insanlar sizi kıskandıklarından kaynaklı e, sizi kötüye yönlendirmek isteyebilirler ya da herhangi bir arkadaşınız, dost, dostum dediğiniz, dost olmaz da ondan, bir arkadaşınız, komşunuz diyelim. Ee, öyle bir insan yani sizi birazcık e, güzel diye değil de daha ziyade biraz kötü enerjiye yönlendirmek isteyebilirler. Tamamen içlerinde kötülük olmasa da sizi biraz kıskandıklarından bunu yapıyor olabilirler. Bu konuda biraz dikkatli olalım. Siz zaten ne yapmanız gerektiğini en güzel şekilde biliyorsunuz. Ancak şöyle bir durum var ki her zaman da ben biliyorum modunda olmayalım. Gerçekten güzel fikir verebilecek ya da gerçekten saptamaları doğru olabilecek insanlar da var etrafımızda. Yani kartımız kısaca diyor ki maddi açıdan ilerlemek istiyorsan etrafındaki insanların e, sana karşı güzel tavsiyeler mi veriyorlar yoksa kötü tavsiyeler mi veriyorlar? Bunları ayırt edebiliyor olman gerekiyor diyor kartımız. Kılıç Kralı kartımız, Kupa sekizlisi kartımız. Maddi anlamda güzel yolculuklara çıkıyoruz arkadaşlar. Şu anda zaten gelirimiz yüksek olacak ve aynı zamanda gelirimizin yüksek olmasıyla birlikte daha farklı gelir kapılarına doğru ilerleyeceğiz. İşimizde maaşımızın artması olabilir, daha yüksek maaş olan bir işe gitmemiz olabilir ya da herhangi bir farklılık. Ne olduğunun önemi yok. Para açısından kendinizi daha çok güvenceye alabileceğiniz bir dönemde olacaksınız. Hane içerisinde bolluk, bereket, huzur bulunacak arkadaşlar. Ve dediğim gibi zaten çoğunluk olarak siz attığınız her adımın sebebini ve size nasıl sonuçlar doğuracağını biliyorsunuz. O yüzden etrafınızdaki kötü eleştirel insanlardan ya da kötü niyetli insanlardan, kıskanç insanlardan uzak duralım. Bize gerçekten hani bu bizim baş koyduğumuz yolda, maddi gelirimizi artırmak için çabaladığımız yolda bize destek olabilecek insanları zaman zaman dinlersek zararı değil faydası olur diyor kartlarımız. Devam edelim. Kariyer, eğitim hayatınızla alakalı niyetlenmenizi istiyorum.
Bakalım şöyle. Şimdi arkadaşlar gerçekten müthiş parlak bir dönemdeyiz. Müthiş bir enerji olan bir dönemdeyiz. Asa dokuzlusu, asası ve asa kralı kartımız. Öncelikle kartlarımızın söylediği şey şu ki arkadaşlar, ne olursa olsun, ne kadar kazanç sağlarsak sağlayalım, ne kadar eğitim ve kariyerde güzel noktalara gelmiş olursak olalım, bu bizim için asla bir son değil. Yani yine hareket etmek zorundayız. Hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü sizi daha büyük, kocaman başarılar bekliyor. Eğitim hayatınızda, kariyer hayatınızda duyacağınız şok haberler ya da etrafınızdaki insanlar sizin bu e, başarılarınızı gördükleri zaman, duydukları zaman şok olacaklar. Yani inanılmaz bir böyle başarı ve etrafınızdaki insanlar da bunları duyacak, hissedecek. Ancak kartımızın söylediği şey, daha doğrusu kartlarımızın söylediği şey, her ne kadar hayatımızla alakalı birçok planı işte gerçekleştirmiş olsak da ya da zorlukların üstesinden geliyor olsak da henüz e, durmanın, dinlenmenin zamanı değil. Çünkü verimli olabileceğimiz bir dönemdeyiz. Ateş gibi olacağımız bir dönemdeyiz. Elimizden geldiği kadarıyla eğitim ve kariyer açısından planlarımız, amaçlarımız neyse bu yollarda adım atmak olacaktır. Çünkü atacağımız her adım sanki böyle bin adım gibi olacak. Gerçekten bizi başarıya, mutluluğa, o istediğimiz kariyer durumuna ya da eğitim durumuna götürecektir. İş fırsatı arayanlar için arkadaşlar gerçekten önünüz o kadar açık ki eğer çalışmak istiyorsanız önümüzdeki günlerde müthiş bir iş fırsatı bulabileceğiniz görünüyor. O yüzden etrafınıza bakınmaktan çekinmeyin. Bir arkadaşınız, dostunuz aracılığıyla da yine aynı şekilde bu iş fırsatına ulaşabilirsiniz. Birisinden öyle işte şurada bir iş fırsatı var dendiği zaman ona adım atmanızı size tavsiye ediyorum. Hazır yıldızımız bu kadar yüksekken ve gerçekten şansımız yaver gidecekken mutlaka arkadaşlar gönlünüzde yatan ne varsa, şu işe başvurmayı düşünüyorum, böyle bir şey düşünüyorum, buradan para gelebileceğini düşünüyorum, buradan bana bir gelir kapısı olacağını düşünüyorum ya da kariyerimde, eğitimimde kendimi daha ileri seviyeye taşımak için, planlarımı gerçekleştirmek için böyle böyle bir durum var ama henüz buna karşı bir adım atsam mı, zamanı mı değil mi, beklesem mi diyorsanız zamanı diyor arkadaşlar. Bakın yatırım yapmaktan bahsetmiyorum. Daha çok böyle bir işte çalışmak, kariyerinizi ilerletmek, eğitim anlamında da yine eğitiminizi ilerletmek olacaktır. İlla okulla alakalı olması gerekmiyor. Herhangi bir alanda gördüğünüz eğitimle alakalı bir ders görüyorsunuzdur, bir enstrüman çalıyor olabilirsiniz, her şey olabilir. Tam zaman diyor, gerçekten çalışalım, emek sarf edelim. Ne kadar emek verirsek onun on katı kadar kazanç sağlayacağımız bir dönemdeyiz. O yüzden asla durmak yok arkadaşlar. Hem kazançlarımızı evet kutlayacağız, e, mutluluğumuz, huzurumuz artacak. Kariyer hayatımızla alakalı, eğitim hayatımızla alakalı ama yine de durmayacağız. Tabii ki bunu kendinizi yorun, kendinizi paralayın gibi bir şey söylemiyorum. Yorulmadan her zamanki olduğunuz düzende ilerleyin diyor. Sadece duraksama dönemlerine girmeyelim. Hazır yıldızımız bu kadar parlakken diyor kartlarımız.
Devam edelim. Aşkla alakalı bakacağız. Öncelikle şu an hiç ilişkim yok, aklımda da kimse yok diyenler için bakacağım. Herkesle alakalı bir şeyler söyleyeceğim. Sadece şu an bu işte tarifime uyan insanlar için birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar geçtiğimiz haftalarda aşk hayatınızla alakalı ya da geçmişinizle ilgili diyeyim. Aşk hayatınızda sizi çok fazla mutlu eden haberler olmamış. Belki bir ayrılma döneminde oldunuz. Belki aklınızda birisi vardı. Ondan bir yanıt alamadınız ve şu an aklınızda artık o kişi yok. E, ya da o kişiyi aklınızdan def etmeye çalışıyor da olabilirsiniz. E, belli başlı düşünceler, belli başlı sıkıntılar var. Bir karar almanız gerekiyor. Özellikle bu karar arkadaşlar sizin için geçmişi bırakıp yeniye yönlenme kararı olabilir. E, yeni farklı adımlar atmamız gerekebilir. Hayatımıza yenilikleri kabul etmemiz gerekebilir. Aslında aşkla alakalı bu zamana kadar ne yaşadıysak, nasıl sıkıntılı dönemlerimiz olmuşsa bir ayrılık yaşamış olabiliriz. E, aldatılmış olabiliriz e, ya da aldatmış olabiliriz. Her şey olabilir. Yani sizin geçmişinizle alakalı sizi mutsuz eden, sizi üzen ne varsa artık bunları bir daha hatırlamamak üzere kapatmamız gerekiyor. Çünkü sizin asıl aşk yolculuğunuz yeni başlayacak. Dediğim gibi önümüzdeki haftalarda sizin asıl aşk yolculuğunuz yeni başlayacak arkadaşlar. Birisiyle tanışacaksınız ve hiç bu zamana kadar hissetmediğiniz hisleri hissedeceksiniz. Daha öncesinde ister ilişkiniz olsun, ister olmasın bir önemi yok ama bu bambaşka olacak. Size o kadar çok şey öğretecek, size o kadar farklı durumlar yaşatacak ki artık aşk hayatınızla alakalı daha büyük bir olgunluk içerisinde, daha farklı duygular, daha farklı hisler içerisinde hem mantığınızı kullanarak hem duygularınızı hem sezgilerinizi kullanarak başlayacağınız bir yol görünüyor. Lütfen arkadaşlar yeniliğe açık olalım ve kararsız kalmaktan artık geçmişi kapatsam mı acaba, böyle oturup da beklesem mi, o kişi gelecek mi ya da böyle bir aşk bir daha bulacak mıyım? Sen istemezsen arkadaşım, yani illa böyle geçmişe takılı kalırsan o olduğun yerde sayarsın. O yüzden arkadaşlar geçmişte birisi kaldıysa, pişmanlıklar varsa, üzüntüler varsa bunları artık bırakmamız gerekiyor. O insan da kendi yoluna gitmiş, siz de kendi yolunuza gitmeniz gerekiyor. Ha, hayat bu. Belki ileride bir gün karşılaşacaksınız ve bambaşka insanlar olarak karşılaşacaksınız ve e, o zamanki karakterleriniz, o zamanki huylarınız birbirinize tam uyacak. Bu tabii ki bir ihtimal ama arkadaşlar burada kartımız ne diyor? Sen önce artık bir kendini yeniliğe aç, bir geçmişi bırak. İşte şu dönecek mi, bu olacak mı, bir daha aynı sıkıntıları yaşar mıyım? Aşka kendimi kapatsam mı, yoksa yenilikçi olup yeni bir aşka yelken mi açsam? Açmalısın yani. Bu illa hani aşk arayışında, her yerde aşk arayışında ol demiyor. Sadece aşk sana geldiği zaman sen onu sevgiyle bir kabul et. İşte karşına öyle birisi gelir seni heyecanlandırır ki burada mesela geçmişteki kaygıların ve korkuların senin e, önüne geçmesin. O yüzden hislerinle yaşa diyor. Hislerinle karar al. Yine aynı şekilde mantığını da kullanacaksın. Bu öyle bir aşk yolu. O yüzden çok güzel bir yol olacak. Yepyeni bir ilişki sizi beklediğini düşünüyorum. Bu önümüzdeki aylarda diyeceğim bunu. Çok yakın tarihte olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ama Dediğim gibi belki bu kişiyle önümüzdeki haftalarda tanışacaksınız. Dediğim gibi uzun bir yol olacak sizin için ve güzel de olacağını düşünüyorum. Bakalım devam edelim. Aklımda birisi var, bana adım atacak mı diyenler. Bakalım sizlere ne diyecek kartımız. Burada bir gözlemleme dönemi var. Acaba o mu adım atsa, ben mi adım atsam? Bu sadece sizinle alakalı geçerli değil. Karşı tarafla alakalı da yine geçerli. Aslında iki taraf da demiş ki ben adım yok ben adım atmayayım, o adım atsın. Siz de demişsiniz ben adım atmayayım, o adım atsın. Böyle kalmış sanki bir duraksama olmuş. Şu sıralar arkadaşlar size karşı artık bir adım geleceğini düşünüyorum bu kişiden. Sonrasına baktığımızda da yine aynı şekilde aranızdaki etkileşimin, iletişimin e, olacağı bir dönemdesiniz. Ama ne çok güçlü bir enerji, ne çok güçlü bir iletişim ya da tamamen birbirinizden kopma durumu da yok. Yine iletişimde olacaksınız. Bir süre daha bu durum böyle gidecek. Bir süre daha böyle e, gelgitli bir dönem içerisinde olacağınızı gösteriyor kartlarımız. Tam bir ilişki başlayacak diyemem ama aranızdaki iletişimin gerçekten güçleneceği bir döneme doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu dönemi güzel değerlendirirsek elimizden geldiği kadarıyla tabii ki de tabii ilişkide iki tarafın da emek vermesi gerekiyor ki arkadaşlar aranızdaki e, bu iletişim çok daha güçlü bir e, ne söylenir bağa doğru gitsin ve bu sayede ilişkiniz başlasın. Ben başlayacağına inanıyorum açıkçası. Çünkü önümüzdeki günlerde siz de ona adım atacaksınız. O da size adım atacak. Önce kim adım atacak diye sormayın. Vallahi onu bilemiyorum ama şöyle bir durum ki eğer karşı taraftan bir adım gelmezse sizin adım atabileceğiniz görünüyor. Bekleyin bir, bir iki hafta içerisinde adım gelmezse siz ona karşı adım atabilirsiniz arkadaşlar. Bu da adımdan kastım da tabii ki nasılsın vesaire gibi e, yazabilirsiniz mesela. Direkt gidip ben sana aşığım demekten ziyade. Ama diyor ki kartımız kendini de çok fazla geri çekme. Senin de adım atman gerekebilir. Belki senin adımınla birlikte aranızdaki iletişim güçlenecek. Ben güçleneceğini düşünüyorum kartlardan gördüğüm kadarıyla. Ama tepkisiz kaldığın sürece karşı taraf da tepkisiz kalacak. Çünkü o da biraz çekingen bir insan. Bundan kaynaklı aranızdaki iletişim güçleşecek, zorlaşacak. O yüzden arkadaşlar güçleşmesinden ziyade güçlenmesini istiyorsak daha huzurlu, daha mutlu olacağımız, böyle iletişimimizin daha fazla olacağı, birlikte daha çok konuşacağınız günlere gitmek istiyorsanız arkadaşlar bazen ilk adımı siz de atmalısınız. O konuda çekinmeyin diyor kartımız. İlişkisi olanlara bakalım. Geçtiğimiz haftalar sıkıntılı bir dönem olabilir sizin için. Hatta şu sıralarda o sıkıntıyı hissediyor olabilirsiniz. Bazılarının ilişkisi şu anda çok güzeldir. Bir sıkıntı yoktur. Olabilir arkadaşlar. Siz geçmişte bırakmış da olabilirsiniz bu sıkıntıları. Ama dediğim gibi böyle bir sıkıntılı bir dönem atlatmışsınız. Ancak şöyle de bir durum var ki kartımızın size verdiği uyarı sabret diyor. Hani zamanını bekle. Düzelecek her şey. Bu kadar fazla e, oluşan sıkıntıları tabii ki aldatma ve benzeri gibi bir durum değilse bu kadar gözünde büyütmeye gerek yok. Zaman zaman tartışabilirsiniz. Zaman zaman aranıza soğukluk girebilir ya da zaman zaman birbirinize karşı trip atabilirsiniz. Bunlar olan şeyler. O yüzden sabret diyor, ilişkini daha mutlu, daha huzurlu günleri taşımak için zaten taşıyacaksın da. Kararlı ol. Hani ilişkinle alakalı ya bu sefer ilişkim kesin bitecek ya da yok ilişkim e, bitmeyecek, böyle sürekli bir ikilem. Bugün diyorsunuz ki yok ya ilişkim çok güzel benim. Yarın diyorsunuz ki ya kesin bitecek çünkü bizim aramız bozuluyor sürekli. Böyle derseniz mesela kendinizi yine bir kararsızlık içerisinde, bir paradoks içerisinde bulursunuz. O yüzden önce bir kendi içinizde kararınızı verin. Ben bu ilişkiyi sürdüreceğim mi sürdüreceğim. O noktada da onun için emek sarf edin diyor kartlarımız. İlişkinizle alakalı önümüzdeki günlerde daha huzurlu günler, daha mutlu günler sizi bekliyor. Bir kart daha seçmek istiyorum sizin için. Evet, ilişkinizle alakalı bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani şu an olabilir, geçtiğimiz haftalarda olmuş olabilir ama artık rahatlama evresine doğru gidiyoruz. Aramızdaki birçok problemi çözeceğimiz bir dönemdeyiz. Ve bu da size ders olmuş olacak. Çünkü problemleri küçükken çözmek sizin daha da hayrınız olacak ve bu problemler büyümemiş ve bir daha karşınıza gelmeyecek olacak bu şekilde olunca. Hayrınız olacağı görünüyor. Her şeyin ilişkinizde sıkıntılı durumlar yok oluyor ve daha huzurlu, mutlu günlere gidiyorsunuz diyor kartlarımız arkadaşlar. Ee, bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Umarım sizlere mesajlar içermiştir kartlarımız. Ee, eğer canlı yayında soru cevap yapmak istiyorsanız beni TikTok'tan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan da bana özel fal için mesaj atabilirsiniz ve bu, bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Ee, abone olmanızı da şundan dolayı özellikle istiyorum. Zaman zaman videoların altına soru cevap etkinliği yapıyorum arkadaşlar. Ücretsiz olarak. Ee, herkesin bir soru sorma hakkı oluyor ve bunu YouTube'dan da, Instagram'dan da, TikTok'tan da duyuruyorum. Ve bu yüzden bunlardan beni takip etmeniz benim böyle yapacağım etkinliklerden haberdar olmanıza yol açar. Hem de TikTok'ta da kısa kısa fal videoları yine paylaşıyorum. Buradan farklı olarak onlara da o şekilde erişebilirsiniz. Sizin sorularınız, sizin niyetleriniz dahilinde. Böyleydi. Umarım hepinize faydalı olmuştur. Hepinize güzel mesajlar taşımıştır. Hepinizin mutlu mutlu günleri olsun, huzurlu günleri olsun arkadaşlar. Hepinize hayırlı olsun, böyle şifa olsun diyelim bu video. Güzel enerjili bir videoydu çünkü kazançlarımızın artacağı, kısmetlerimizin artacağı bir dönemdeyiz. Dediğim gibi beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.